Biraz önceki Mehmet Bey'in sorusu. Biz bunu teorik ve kavramsal olarak anladık ama bu gücü ve kuvveti içimizde bir mekanik sistem olduğunu anladık ve artık bunu dile getirdik. Enerjisel, sistematik, elimizdeki telefon bile, ne diyeyim, internet bile bir titreşim aracılığıyla, değil mi? Her şey kod numarası. O sizin cep telefonunuzdaki o numara, kod sayısı, AXB mesela numara son sayısı. Bir tanesi nasıl size ulaşmadığı diğeri ulaşıp da veya sizin kod numaranız gibi ise sayısal akımlarda insanın yaratılış gereğinde hepsinin kod numarası var. Aynen cep telefonu kod numaranız gibi veya banka hesap numarası gibi. İşte bu merak edilen şey bir saatte 15 dakikada hemen dönüşelim, hemen uçalım. Hayır. Merdivene yavaş yavaş seviyelerimizi oraları tanıyarak, bilerek, bunları yaşayarak anlayabileceğimiz bir yöntemdir. Çünkü bilgi, ilim olmazsa olmaz. İlim ve bilgi sayesinde olacağız. Bizlerde şu düşünce var genel olarak. Biz böyle oturalım, 3-5 şey öğrenelim, bir gecede ünlü ve zengin olalım. Yok kardeşim, böyle bir şey yok. Azmin ne kadar bugüne kadar, çaban ne kadar, bilgin ne kadar, değil mi? Başarı oranı ne kadar? İçindeki cevher ne kadar ki sizden ne taşıyacak? İçinizdeki, özünüzdeki cevher neyse inanın sizden yansıyan o olacaktır. Kuyunuzda ne varsa o olacaktır. Buradaki anlatımlardan hepinizin havuzu ve kabı tekamülü neyse onu alacaksınız. Titreşiminiz ve frekansınız, dalganız ne kadar niye uygunsa onu alacaksınız. Kimisi kelimeyle anlar, kimisi müzikle, kimisi doğada böcekle, çiçekle irşad olma dönüşümünü tamamlamaktadır. O zaman bu sistemimizi anlayabilmemiz için ilk önce bir akıl seviyelerimizi anlamak gerekiyor. En alt seviyesi olan akıl seviyesinin dipteki olan envare denilen aklı maaş seviyesi. Bu aklı maaş seviyesi sadece bedensel, maddesel boyutta olan ayakta duran hayvansal bedeni, bu arada hayvan diye kızmayalım, o dışarıdaki hayvanlar bizim dışarıdaki temsilcilerimizdir. Hayvan dediğimizde bir insana hayvani beden dediğimizde her ne kadar kızsa da aslında hayvan demek yiyen, içen, diri, canlı, gezen demektir. O zaman aklı maaş en dip akıl seviyesindeki olan hayvanların da altında olan dediğimiz en çok kötülüğü daha da kötülük yapabilecek seviyesindeki aklı maaş akıl seviyesidir.
Bu akıl seviyesi çok zarar verebilir. Bakın bu akıl seviyesinin çok dip yaptığın enerjisi ruhsal ağı ona ortak olmak istemez. O bedenin biraz dış kısmına çıkar. Bu çocuk katilleri, insanlara zarar verenler, ruhsuz insan der, doğru söylüyorlar. O ruh sistemi asla terk etmiyor. Ortak olmuyor, bir üst noktada kalıyor ki bütün kötülük, her şey o ruh ağını artık ortak olmuyor, oradan iş yapıyor. Medyada, televizyonda duyduğunuz sistemdeki olan olağanüstü o kadar kötü şeyler yapıyorlar ki ruh beden onun üstünde kalmış, ortak olmuyor. Bu aklı maaş noktasıdır. Maddeseldir, hayvansal bedendir, daha kötüdür. Bir de taklidi olan, böyle şartlanmış ve koşullanmış olan zihin, beden, şuur ve madde beden, zihin beden, bilinçaltı dediğimiz aklı miyat. Taklidi akıl. Toplumumuzun %85'i aklı miyattadır. Aklı miyat bilincindedir. Aklı miyat seviyesindedir. Her şey öğretilmiş, her şey gösterilmiş, onun dışında bir sistem yok. İşte bizim aklı miyatlığımızdan aklı küne hesap sormak. O zaman üç şart yerine geliyor. Aklı kün, üst akıl. Bakın ruhsal akıl, ruhsalın üstündeki akıl sistem mekanizması. Aklı künden aklı miyata, oradan aklı maaşa doğru işlem yapar. En alt seviye. İyilik ve kötülük, sevap ve günah kavramı da üstte, özde, salt ve saf olan muhteşem güzelliğin içindeki aşağıya indikçe negatifleşip eksi ve artının oluşup bizim kul dediğimiz et kemik bedendeki olan açığa çıkan olgudur. İyilik ve kötülük kavramı böyledir. Burada açığa çıkar. Ama işte bu üç şart olmadan bir şeyler de dönüşmüyor. Nasıl yapacağız diyorsunuz? Mekan, zaman, ihvan. Bu üç şart olmadığı sürece bir şey feyekün kün demez. Bir şeyler oluşmaz. Ne demek istiyor? İçinizdeki, iç dünyanızdaki biraz önceki bahsettiğimiz konularda his mekanizmanız, algı mekanizmanız, duygu mekanizmanız, ruhsal mekanizmanız hepsi bir ahenk ve birlik içinde, inanç ve samimiyet içinde, rezonans anı, ilahi yasanı her şeyin sistemin içinde birleştirip oluşturup oluşturması bile yetmiyor. Bu içindeki mekan mekanizmasında oluşturduğu sistemi zaman. Neden? Çünkü bizim bir bedenimizin bir yönü madde alemi zaman kavramında maddesel bedendeyiz. Bakın bunun rezonans, evrensel titreşim şartlar konusunda da madde dünya hızlandırılabilir.
Bu zaman kavramındaki zaman olgusu da dengeye girecek. O şartta oluşacak. Artık yakınlık, ihvan, feykünkün. Şimdi ne oldu? Bunun için iç dünyamızdaki mekanımızdaki algılarımızı, hislerimizi ve duygularımızı, idrakımızı mekanda tamamladık. Bitirdik bu işi. Ama dıştaki olan, dış maddedeki engelleyen bizi dış alemindeki zaman kavramını da birleştirdik. Bunu da tamamladık. Onu belli zaman koymadık. Artık bir şey kaldı. Bu işe o dalga ve frekansın yakınlaşması ve titreşiminin birleşimi. Bu da uzaktaki olan dalgalar ve sonsuz ümidimizi kestiğimiz, ümitsiz kaldığımız noktalar zannettiğimiz yerde de farklı frekansların yaklaşıp birleşmesidir. İşte bakın evrende de aynıdır her şey. Bir şey mavileşip, fizik hocamız da var galiba, mavi ise gökte o uzaktadır. Kırmızılaşıyorsa yakınımızdadır. Bakın ışık da aynıdır. İşte aynen iç mekan tamam. Maddesel olan zamanla şartlar da hızlı bizim için çalışmaya başladı. Düşünce ve duygularımıza göre yakınlıkta oldu. Fekün kün. Bu üç şart yerine gelmeden hiçbir şey olmayacağını bir kere bilmemiz gerekiyor. Domates de aynı. Bugün dış şartlarda hava şartları var. Şimdi zaman uygun mu? Arkadaşlar değil. Antalya'da her ne kadar uygun gibi olsa değil. Bunun zamanın içine bir de bak sera koyuyorlar. Gördünüz mü? Naylon. Mekan oluşturmuş. Zaman tamam. Ocak ayında yapabiliyor adam. Mekan tamam. Bir de şey olacak artık. Şartlar. Her şey tamam. Bitti, oldu. Fekün kün. Nasıl domates oluyor orada? Peki 1000 rakımlı yerde neden olmuyor? Aynı bizlerde de aynı. Biz aceleciyiz kul olarak. Bir şeyleri gece düşünüyoruz, sabah olsun istiyoruz. İçimizdeki olan bu üç şart meydana gelmediği sürece olmayacaktır. Zaman, mekan, ihvan, yakınlık. O zaman fekün kün içimizdeki özbenimiz zaten söylüyor. Hiç takip ettiniz mi, baktınız mı? Bu üç şart yerine geldiğinde olur. Bu ne demek? Sizin çabanız, o yolda başarınız, ilminiz, azminiz bu iç mekanda çalışmanızdır. Sonra dünyalık zaman denilen şeyde de o dalga ve titreşimin hızlandırılıp titreşimlerin birbiriyle binlerce olasılık dalgalarından sizin aklınıza ve hesabınıza katmadığınız o dalgaların eşleşmesi ve bunun yakınlığında oluvermesi. Bazı şeyleri siz hayal bile edemezken hızlı bir şekilde olurken çok istediğiniz şeyler neden olmuyor? Çok düşündüğünüz şeyler niye olmuyor? Bunun için kedi kuyruk meselesi vardır bakın.
Kedi kuyruğunu yakalamak için akşama kadar dolaşıyor, bir türlü yakalayamıyor. Çünkü kedi dönüyor, kuyruk dönüyor. Bizler öyle misal alalım. Kedi dönüyor, kuyruk dönüyor. Akşama kadar halbuki kuyruğunu yalayan bir varlıktı değil mi? Onun için bazen çok çabalayıp gereksiz ve lüzumsuz boş iş böyle negatif yapacağınıza bence hiçbir şey yapmayın. Bırakın akışı. Bırakın o düzen ver. Bakın evrensel ilahi yasa hiç denediniz mi? Bırakın. Allah'a havale ettim diyorsunuz ya işte bu. Bazen bırakın elinizden gelen çabanıza, azminizi, düşüncelerinizi yaptınız ya. İşte bu zaman olgusunu bizler kısıtlıyoruz. Biz hedef koyuyoruz. Süre koyuyoruz. O 2 gramlık dünya aklımıza, aklın miat seviyesi bilinçaltıdır o. Taklittir. Hep böyle şekilseldir, düşünseldir. Hep böyle sorgucudur. Hep bir şeylere bir mantık uydurur. Bilinç seviyesinin aklı işte. Sürekli. Aklı kün dediğimiz üst mekanizması bir böyle bir sorgu mekanizması. O işlemcidir. Yapar adam. Dünyanın kuzey ve güney kutbundaki ekinoks noktasındaki iki ucun birleşmesi gibi düşün. Aynen böyledir. Çalışma böyledir zaten. Doğada da böyledir. Her şeyde böyledir. Bu üç şart yerine gelecek. Örneğin diyelim ki Ali Bey yapmış, işletmiş, sistemini kurmuş, mekanını kurmuş, çabasını koymuş, düşüncelerini koymuş. Eseriniz ortada değil mi? Peki çalışmanız olmasa, herhangi bir iç sisteminizde o mühendislik projeniz olmasa ve o mekan olmasa yapabilir miydiniz? Bugün gördüğünüz şey yapamazdınız, değil mi? Bir şeyler olacak. Siz başladığınızda güzel istek ve iyi niyet duygularıyla gerisi geliyor biliyor musunuz? Onun için zaten korktuğunuz şeyler hep başınıza onun için geliyor, olumsuz şeyler. Çünkü inanıyorsunuz ona. Ama sizin bilinçlilik noktanızda, hayallerinizdeki duygu ve düşüncelerinizdeki istediğiniz şeyler neden olmuyor hiç merak ettiniz mi? İnanmıyorsunuz diye. Bilinçaltınız diyor ki onlar hayal bak, ben gerçeği görüyorum. İnanın o halüsinasyon, hayal zannettiğiniz an demindeki bilinçlilik noktasındaki gerçekliktir. Siz orada kalmayı becerirseniz, anda yaşamakla kalmak çok farklı şeydir. Anda kalmak ne kadar kalırsın?
O kadar. Yaşamak, anı yaşamak. Çünkü bilinçaltı zihinde zaman mekanizması var. Saat var, güneş var. Ama bilinçlilik noktasında zaman yok. Anlatıyorlar ya şey olarak bu büyükler. Bugün ağaca zaman var mı desen gülü verir, ne zaman eder? Kuşa zaman var mı desen gülü verir, ne zaman eder? Zaman kime göre? Bize göre. Değil mi? İşte bu zaman algısı her ne kadar biz bu madde beden bizde olduğuna göre, açlık hissi vesaire olduğuna göre buna da bakacağız. Ki buna musabeke denilir aynı zamanda. Bunu da cilalayacağız çünkü hasta olursa iç hastalıklarımızda, düşünce sistemimizde bozulur. Her şeyimizi dengede tutacağız. Ama içsel noktamızdakine daha çok meyilledeceğiz. Çünkü ebediyete kadar kalmak odur. Zaten yeminler de aynıdır. Adama en büyük yemin et dediğinde nereye yemin ediyor? Kur'an'a, çoluğun çocuğun, hayır efendim diyor. Ruhunun üzerine yemin et dediğinde bu bilinçli bir insana yaptığında ebediyen beraber olacak şeye korkar edemez. Diğerleri ne der? <laughs> Dünyalıklar ruhun üzerine edemez çünkü ebediyen. Korkar, yapamaz, bırakmaz. İşte bu akıl seviyeleri de insanları delilik ve velilik noktalarında ayrışma yolu. Delilik de velilik. Şimdi bir tanesi aklı terk etmiş, birisini akıl terk etmiş. Yani deliyi, meczubu akıl terk etmiş. Dış dünya bitmiş bunun için. İç dünya çoğaldı. Oradaki sistem, iç dünyadaki halüsinasyon, hayal ülkesine çok bilet aldı ama dönüşünü almadı. Unuttuğu çok şey. O zaman halkın delisi dediğimiz şey oldu. Akıldan fikirden yoksun. Aa işte gidiyor, ne yaparsın? Ama akıl seviyesi Cebrail mutmaine, Muhammediye bölümü buradaki diyor ki Cebrail, haydi bakalım diyor, üst tekamüle miraca çıkacağız. Hadi sen de gel diyor. Yok diyor Cebrail. Cebrail Aleyhisselam. Aa diyor ben giderim. Akılla gitmişim oraya. <laughs> Ama yerini tarif ediyor bakın. İşte aynen Resulullah oraya. O ilim sayesinde ve gidiyor. Hakikaten de akılla olmayacağını anlayıp geri dönüyor. Yani burada çıkacak şey şudur. Aklı terk etmek noktası vardır orada. Aklın üstünde işler. Akıl mekanizması belli bir yerde boğaz çakrasındadır bakın onun olduğu yer aslında. Onun terk edebilip de tekrar istediğiniz anda oraya gelebilmek. Aklı terk ettiğinizde sözle ifade edilebilecek yaşanma noktasıdır orası. Ama tekrar akıl noktasına geldiğimizde ifade yeteneğini, söz söyleme, orayı dili döndüğünü anlatmak ki tam karşılığını bulması.
İşte bizler de bunu akıl seviyesinde, ilim seviyesinde tam anlayalım istiyoruz. Akıl bunu ne noktaya getireceğini söyler. Artık akılın işi bitmiştir. Orada kelam bitmiştir, söz bitmiştir, yaşantı ve görüntü başlamıştır. Oradaki figüranlık gitmiştir. Oradaki Matrix, hologram bize zulmet neler olduğunu ayna gibi görürsünüz. Siz artık gören olursunuz. Ve hatta uygulayan olursunuz. Ruhlar da dört çeşittir. Değil mi? Mesela karmik ruhlar vardır. Ha, ayrı yerlerde aramayın. Karma, karmik böyle negatif pozitif, hayatın karması. Hani karma anlatıp duruyorlar ya, karma temizlemesi. Ya kardeşim, adamın hayatında her şey kaos. Her şeyi yapmış, her türlü kötülüğü yapmış. 50 bin liraya, 100 bin liraya karma temizlettiriyor. Ne saçma ya. Nasıl temizlenecek bu? O onu yaşayacak. Öyle karma temizlenmez. Onu dengeleyecek, onu karşılığını alacak. Değil mi? Onu insan etmek, terbiye etmek, karma temizle eyvallah. Yani yönlendirmek. Yoksa ben onu temizliyorum, karmanı alıyorum. Olmaz öyle şey. Onun insanı mekanizmasını, asiyesini anlayabilmesi için o talim ve terbiye ettiğinde o karmalı denilen negatif olan vasıflarını temizlenmediğince olmayacaktır. Bu karmik ruhlar. Bir de bebek ruhlar diye adlandırılan saf, sabi, öğrenmeye meyil ruh çeşitleri. Aslında ayrı ayrı değil bunlar bakın tek sistemde. O zaman bu bebek ruhlar dediğimiz şey ne işleniyorsa onu algılamaya başlayacaktır. Ne aktarılıyorsa üstlerinden onu anlayacaktır. Sizden bizler hangisiyiz? Bizde üstad ruhlar var. Gezgin ruhlar diye adlandırılan. Bu dünyada ani ölümlerle de tabir edilse bunlar gezgin ruhlardır.
Yaşlı ruhlar nasıl? Mesela
Her ne kadar anlatsa anlatsınlar. Bakın şimdi bir de üstad ruhlar dedikleri dünyanın eksin oksunu değiştirip duruyorlar. Bunlar gerçektir arkadaşlar.
Beethoven 7 yaşında beste yapmış. Onun ruhunun yaşlı ruh olduğu sanıyor Fatih abi, doğru mu?
Evet. Evet. Şimdi şöyle yani o bedenden o frekansa bazı ruhlar tekamül edip yansıyıp enerji akıtabiliyor. O zaman o Beethoven'dan aynen işleyebiliyor. Bakın yazdırabiliyor oradan, tamam mı? Aslında Beethoven kılığında şey gibi bu. Yunus diye göründüm, ete kemiğe büründüm diyor ya. Beethoven gibi kılığından o et kemikten direkt o işlem yapıyor, biliyor musunuz? Beethoven bile şaşıyor. Nereden alıyorsun bunu diyor ya bu yaşta. Veya Şeyin neydi o? Şu bizim fizikçi vardı bir tane.
Einstein.
Einstein. Değil mi? Bu adamın prefrontal ön korteksi ayrılıyor. Nasıl oluyorsa bir sebepten dolayı beyin ayrı çalışıyor. Ama çalışıyor da başka bir şeyler şey yapmaya başlıyor. Frekansa girmeye başlıyor. Bakın başka yerden. Matematik dahisi veya fizik dahisi oluyor. Onun için bizleri yarın ne bekliyor hiç bilemeyiz ki. Bir anda dönüşüm olabilir. Bir anda bir hatta bu obsesyon, obsese olma. Bu obsese olma. Mesela bir uzaylı varlıktan işte efendim cin denilen varlıktan vesaire onlar donanımsız zayıf varlıklardır bakın cin gibi. Sizler onun üstündesiniz. Obsese olabilirsiniz. Her an bir şeyle frekansa girebilirsiniz. Hiç obsese olan, obsesyon yaşayan var mı? Etkilenen içinizde.
Kızım tanıdığımız var.
Evet. Veya ne diyeyim, hipno olan. Bir de şey vardır bu yakaza hali. Hiç daha bu obsese olma daha çok yakaza halinde daha çok yaşanan bu olay. Da Vinci uykusu diye bilinir yakaza hali. Bakın çalışan insanlar bu yakaza uykusunu 2 saatte bir denesinler. O nasıldır? Vücut dingin ve rahat. Ne içte ne dışta.